Merhaba, bugün 1 Haziran 2016. Sevgili ikizler, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl geleceğin ve kariyerin için daha kararlı ve hırslı davranabilirsin. Yeni girişimler konusunda oldukça hırslısın. Ancak kendi potansiyellerini de iyi değerlendirmeli, çok da fazla risk almamalısın. Otorite kavramlarıyla bazı mücadelelerin olabilir. Yılın ilk yarısı devletle bağlantılı yasal bazı işlerin zaman zaman seni zorlayabilir. Özellikle finansal konularda geçmişle bağlantılı bazı problemleri çözmen de gerekebilir. Yavaş ve mantıklı hareket etmek, sana yardım edebilecek yetkin ve olgun kişilerle ilişki kurmak fayda sağlayabilir. Özel ilişkilerin ve evlilik gibi konular Ekim ayından itibaren senin için şanslı görünüyor. Yeni bir anlaşma, sözleşme ve imza için sonbaharı beklemen daha doğru olabilir. Bu dönemde hiç olmaz dediğin, hayal gibi görünen bazı işlerin hızla çözümlenerek seni şaşırtabilir. Sürprizlere hazır ol. Mutlu yıllar.